Ben bu ikinci gelişim. Çekiyor musun? İkinci gelişimdir. Erzurumlar Derneği, bu genç Erzurumlar Derneği'ni Erzurum'da aşıklara söyledim. Orada toplananlara dediler Allah Allah. Dedim ki ya Erzurumlar, dedim ki yok. Er, Genç Erzurumlar Derneği. Erzurumlar Derneği ayrı. Ve sizden gördüğüm o zamanki saygıyı hiç unutmadım. Yine de öyle, Allah var etsin. Bakalım başkanımızın bu genç Erzurumlar Derneği'ni ne, ne için kurduğu? Şeyiniz nedir burada, hizmetiniz, amacınız bir tek tek anlat bakalım.
Amacımız Tekirdağ bölgesinde otuz beş bin tane Erzurumlu var.
Maşallah.
otuz beş bin tane Erzurumlu var, beş altı tane de dernek var. Çerke, Erzurumlar Derneği, Çerkezköy Erzurumlar Derneği, Veliköy Erzurumlar, Kızılpınar Erzurumlar, e, burada Kapaklı Erzurumlar, Tekirdağ Erzurumlar, e, Çorlu Erzurumlar Derneği var.
Veliköy kapandı başkanım.
Dernekçilik amacı için, amacı dahilinde kullanmadığı zaman dernekçilik değildir. Kahvehaneden ibarettir bizim için. Ben oyun oynamak istiyorsam evimin yanında kahvehane var, derneğe gitmeye hiç gerek yok. Biz arkadaşlarımızdan baş kaldırdık bu sisteme. Gelecek nesillere sağlam bir kültür bırakabilmek için Nene Hatun Erzurumlu, Nene Hatun'u, Abdurrahman Gazi Habib Baba'yı, Aşık Reyhani'yi, Aşık Sümmani'yi anlatabilmek adına İbrahim Hakkı Hazretleri'nin hayatını yaşamak. Bizler İbrahim Hakkı Hazretleri gibi bir zatın hayatını tam manasından bilmediğimiz için utanmamız lazım aslında. Şimdi bunun için de projelerimiz var, onun için çalışıyoruz. Derneği açmamızdaki amaç Erzurum kültürünü gelecek nesile aktarmak, yardıma muhtaç insanlara memleketi neresi olursa olsun, Kars'tan Edirne'ye kadar vatanını, milletini seven yoksul insanlara elimizden geldiği kadar yardımcı olabilmek.
Allah razı olsun.
Bugün ozanlar aşıklık kültürü bitmiş gibi çok az.
Evet.
Ee, onu da biz aslında çok istiyoruz. Yani daha yaygın, Allah razı olsun sizlerin sayesinde biraz daha canlanma var. Onun için yani bir Reyhani vardı eskiden.
Allah rahmet eylesin, evet.
Ondan sonra Nusret Sümmanoğlu, Nusret Sümmanoğlu muydu herhalde?
Evet, Sümmanoğlu.
Ee, bir sürü Murat Çobanoğlu vardı. Ben bunların türküleriyle büyüdüm yani dinleyerekten. O insanlar, demin abim söyledi zaten, ben dedi kendi eserlerimi yapıyorum. Yaşadıklarını sazına döktü.
Tabii.
Diliyle de söylüyor. Bunlar güzel şeyler. Bunların da sürmesi için biz de yapabileceğimiz bir şey varsa her zaman yanınızdayız inşallah.
Başkanım ben bir şey soracağım. En genç üyenizle en yaşı yüksek üyeniz kaç yaşında?
Bizde yaş sınırı yok aslında. Ruhu genç olan, dedikoduyu, fitne fesatı sevmeyen, vatanına, milletine bağlı herkesi biz aramızda görmeyi Gurur duyarız yani kim olursa olsun.
Bir de gençlerden duydum yani buraya aşıklar gelir, biz başka pop müziği falan değil. Dede babadan kalma kültürümüzü yaşatmak istiyorsun.
Kesinlikle.
Bir de cuma günleri ne güzel dini sohbetiniz varmış. Çok güzel.
Cuma günleri akşamları, her cuma günü akşam dini sohbetimiz var. Ee, işte hafta sonları da farklı farklı orta oyunlarımız, o şekilde sohbetimiz, muhabbetimiz.
Ne güzel ama.
Onun dışında da biz iki Mart'ta açılış yaptık. iki Mart'tan bu zamana kadar e, Kutlu Doğum Haftası programı, Hoş Geldin Ya Şehri Ramazan programı. Şimdi de nasip olursa e, yirmi sekiz Aralık'ta e, Mekke'nin Fethi otuz bir Aralık. yirmi sekiz Aralık'ta Mekke'nin Fethi'ni İslam sancağını Allah izin verirse Çerkezköy'de dalgalandırmayı düşünüyoruz.
Maşallah. İnşallah. Adını soyadını öğrenebilir miyim? Dernek Başkanı İlyas.
İlyas, İlyas Akın.
Erzurum neresindensin?
Erzurum Hasankaleli.
Ama her şeyinden, kazasından var değil mi? İlçesinden var.
Evet, var.
Oldu. Başarılar dilerim. Saygılar sunarım. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Ben de şöyle bir sohbet